Merhabalar dostlar, arkadaşlar dört Temmuz iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dörde otuz bir sayılı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Yalnız burada çok ciddi bir para cezası kesildi arkadaşlar. Daha önce bedelsiz sermaye arttırımı olduğunu söylemiştik ve şimdi baktığımız zaman arkadaşlar bu arada halka arzının olmadığını söyledik. Bu arada arkadaşlar e, baktığımız zaman ne gözüküyor? Şurada hemen e, bir tane arkadaşlar bakın Klimasa, Klima Sanayi ve Ticaret A Ş'den K L M S'ne arkadaşlar pay piyasası hakkında yapılan inceleme sonucunda aşağıda tabloda yer alan idari para cezasının uygulanmasına karar verilmiştir. Bakın arkadaşlar. Klimasan pay piyasası hakkında sosyal medyada yapılan paylaşımlar ve Klimasan pay piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı e, altıya yüz dörde bir sayılı piyasa bozucu eylemler tebliğinin altıncı maddesinin birinci fıkrası gereğince arkadaşlar Nedim Erol arkadaşlar tanımam etmem kendilerini ama Nedim Erol üç milyar üç daha doğrusu üç milyon üç yüz doksan bin dokuz yüz on dokuz nokta yetmiş T L arkadaşlar. Bugüne kadar gördüğüm en büyük ceza bir şahsa tabi. Bir şahsa arkadaşlar verilebilen, verili, verilen en büyük ceza olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun. Demek ki arkadaşlar çok ciddi bir e, ne diyelim rant elde etmiş diye düşünüyorum ben şu aşamada bu cezaya bakarak, çünkü oransal yapılı, yapılan işlem oransal olarak gelmiş bir ceza diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Yani inşallah S P K doğru adamı doğru zamanda yakalamıştır diye e, söyleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.